Nice, good trade. X.
Oğlum vurdum doksan dört. Aman. Ya. Hepsi hepsi. Ha gördüm. Ananı avradım. What the fuck?
Ya.
At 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 at.
Attım. Saklanabiliyor musun?
Anam öbürü gelmiş.
Aha aldın mı?
Ha yok bak. Go go bak. Adam hala şey oynuyor. Nice.
Helal lan.
Ne alakadan ben. Hemen sana.
Sana bakıyor.
Info.
Helal.
De yok şu an göremiyorum. Say İkisi de site'da ya. elli vurdum. Diğeri de H S'li kanki. H elli. Nice hocam. Ya Clutch Master ya.
Caps one. fifty minus.
Nice.